Değerli izleyenler, Milyoner başlıyor. Özellikle metro istasyonlarında karşılaşılan ve lütfen inenlere şeklinde başlayan uyarının devamı nasıldır? A. Katiyen müsaade etmeyiniz. B. Ne zaman geri geleceklerini sorunuz. C. Daima özleneceklerini hatırlatınız. D. Öncelik tanıyınız.
D. Öncelik tanıyınız son kararım. Gönlüm C şıkkında kaldı ama. <laughs>
Tuğba, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Sırada ilk baraj sorumuz var. 2000 lira değerinde sorumuz geliyor. Zurnazen ne çalar? A. Elektro gitar. B. Ukulele. C. Zurna. D. Kemençe.
Şaşırtmalı bir soru olacağını düşünmüyorum. C. Zurna son kararım.
Tebrik ediyorum Tuğba.
Teşekkür ederim.
İlk barajı geçtin, 2000 lirayı garantiledin.
Evet.
Aklında bir hedef vardır senin.
Aslında yok.
Var.
<laughs> Gerçekten yok. Ama madem öyle diyorsunuz var. Ya annem çok ısrar etti buraya gelirken. O da ya benim evde en önce elenen kişi bendim aslında. Hep mesela böyle yarışırız, yarışırız. Ben birazcık daha böyle diğer şıklara bakarım ettim derken elenirim. Daha sonrasında yine yarışmayı izlerken çok ısrar etti. Normalde ısrar eden bir kadın değildir.
Hı hı.
Tuğba lütfen başvur, lütfen başvur. Tamam anneciğim dedim, seni mi kıracağım? Açıkçası çok onaylanacağımı da düşünmüyordum. Ama onaylandım. Şu anda da burada oturuyorum. Kendisine selam <laughs> olsun.
Şansın da yanında olsun Tuğba.
Teşekkür ederim.
Sırada üçüncü sorumuz var. 3000 lira değerinde sorumuz geliyor. Benim bir teyzem, iki amcam, üç dayım, dört de halam var diyen birinin babasının kaç kardeşi vardır? A. 3, B. 4, C. 5, D. 6.
D 6 son kararım.
Sende kaç tane var amca, hala var mı?
Benim hiç amcam yok.
Yok.
Aynen. 3 halam var.
Hala var mı? 3 halam var.
Aynen. Bir de babam. Zaten o da babam. <laughs> O şekilde.
<laughs> O da baban. <laughs> Tebrik ediyorum Tuğba.
Evet. Teşekkür ederim.
Dördüncü soruya geldik. 5000 lira değerinde sesli bir soru olacak.
Evet.
Önce dinleyeceğiz.
Tamamdır.
Sorumuz sonra gelecek.
Dinlediğiniz Yaman Sevda adlı şarkıyı kim seslendirmektedir? A. Yalın B. Çelik C. Ege D. Fedon.
Açıkçası hiç fikrim yok. O yüzden seyirci joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Tabii ki. Sevgili seyirciler, dinlediğiniz Yaman Sevda adlı şarkıyı kim seslendirmektedir? A. Yalın B. Çelik C. Ege D. Fedon. Süreniz 10 saniye.
Ah sevda, ah sevda, böyle yaman sevda. Ah sevda, ah sevda, başı duman
Sevgili seyircilerimiz %71 oranıyla B şıkkı, ona en yakın %14 ile C şıkkı demişler. Tuğba, sen ne dersin?
Seyirciye güveniyorum. B. Çelik son kararım.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Beşinci soruya geldik. 7500 lira değerinde sorumuz geliyor.
Evet.
Bitkilerin sap ve dallarını öğütmek veya fındığın dış kabuğunu ayırmak için kullanılan harman işini yapan makineye ne ad verilir? A. Patos B. Takoz C. Tonoz D. Moloz.
Evet, yani herhalde risk alacağım. D. Moloz son kararım. Ya.
İnşaat molozu.
Aa, evet, oradan herhalde aklımda kaldı.
Ama inşaat, bitkilerin sap ve dallarını öğütmek.
Evet, evet, keşke aslında jokerlerim de vardı, kullansaydım. Ama moloz böyle kulağıma yakın ve tanıdık gelince açıkçası moloz diye düşündüm.
B.
Çünkü patoz duymadım, yani duymadım.
Patoz işte sap ve dallarını öğütmek, saptan samanı yapmak için kullanılır, hayvanların yiyebilmesi için.
Hı hı. Evet.
Takozu biliyorsundur zaten.
Evet.
Kamyonlarda genellikle kullanılır, tekerin önüne konulur.
Hı hı.
Tonoz da tekneyi bağlamak için denize atılan bir kütledir.
Çok ilgi alanım değil. Evet.
Açıkta tekneyi tutmak için bağlamak.
Kenar Bey.
Teşekkür ederim.
Evet.
Seni tanımak isteriz.
Ben Alper Duran Dinçer. Yani vakti haliyle öğrenciyiz. Şu an İTÜ'de fizik mühendisliği okuyorum. Onun dışında hazırlık daha bir.
Kaçıncı sınıftasın? Bir.
Birinci sınıftayım. Aynen.
Hayırlı olsun.
Aynen. Teşekkür ederim.
Ağzında bir şey mi var Alper?
Aha.
Nedir o?
Sakız.
Sakız.
Aha. Rahatlamak için.
Rahatlamak için.
Aynen. Stresi genel olarak alıyor. Ben hep sınavlarda falan da şey yaparım.
Anladım. Sınavlarda tabii daha kendi başına bir durum var. Orada stresini alıyor. Şimdi seyircilerimiz
Onlarınkini de alır belki.
öyle mi? <laughs> Bakalım nasıl bir etki yaratacak.
<laughs>
Aikido derslerinde mesela çiğneyebiliyor musun hocanın karşısında?
Yok, onda olmuyor. Ama
Böyle çeneye destekli bir şey gelir değil mi muhtemelen?
yani yok, çeneye varmaz o ya. Büyük ihtimalle ayaktan falan götürür beni aynen.
Ha, ayaktan bir yerde bulursun kendini.
Evet.
Yani Japon kültüründe hoş karşılanmıyor mu hocanın karşısında?
Mm-mm. Aynen.
Bizim kültürde nasıl karşılanıyordur sence?
Bizim kültürde ortada gibi, Amerika'da biraz daha sanırım şey.
Amerika'yı sormadım, bizim kültürde.
Bizim kültürde ortada gibi. Şimdi izin verenler var, vermeyenler var. Yani hani şey gibi var yani, insanlar ikiye ayrılır.
Hı hı.
Hani derste sakız çiğnettirenler, çiğnettirmeyenler diye. Onun gibi bir şey.
Sen öyle mi ayırdın insanları?
Ya öğretmenler diyeyim, insanlar demeyeyim.
Anladım. Yani şu an milyonlarca insan seni izliyor ve onların karşısında sakız çiğniyorsun.
Ama geneliz
Bundan dolayı bir gerginlik veya endişe hissetmiyorsun değil mi?
yok. Aa, tam tersi benim gerginliğimi alıyor.
Harika. İşine yarıyorsa sen bilirsin Alper. Senin kararındır.
Hı hı.
Kuralları biliyorsun.
Size bir sıkıntı oluşturmuyorsa tamamdır.
Bakalım şimdilik iyi gidiyorsun. Şişirip patlatmaya kalkarsan ne olacak?
Yok yok. Yok.
<laughs> Alper, kuralları biliyorsun.
Biliyorum.
Hazır mısın?
Hazır.
Değerli izleyenler, Milyoner başlıyor. Genellikle hangileri bebeklerin ilk olarak söylemeye başladığı kelimelerden olur?
Agu.
A. Etajer, berjer, şifonyer. B. Sushi, sashimi, nigiri.
Nigiri.
C. Röpteşambır, pardösü, stiletto.
Stiletto.
D. Anne, baba, mama.
D. Anne baba mama son karar.
Tebrik ediyorum Alper. Sırada ilk baraj sorumuz var, 2000 lira değerinde. Sorumuz geliyor.
Gelsin.
Tavşan yürekli hangi anlamda kullanılan bir ifadedir? A. Çok ürkek, korkak. B. Çok cesur, korkusuz. C. Çok hamarat, becerikli. D. Çok tembel, gamsız.
Ne? Tavşan tembel bir hayvan değil. Cesur değil. Hamarat zaten hani. A. Çok ürkek korkak son karar. Evet. Efe gülmüyorsa tamam.
<laughs> Alper, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
İlk barajı geçtin. 2000 lirayı garantiledin. Biraz rahatlamış görüyorum seni.
Yol parası çıktı.
Evet. Sırada üçüncü sorumuz var. 3000 lira değerinde sorumuz geliyor.
Türkiye'de futbolda Erkekler Süper Lig'de 2021-2022 sezonunun şampiyonu hangi takım olmuştur?
Süper Lig.
A. Fenerbahçe, B. Beşiktaş, C. Trabzonspor, D. Galatasaray.
Lan izledik de 40 saniye var. Beşiktaşlılar. Fenerbahçe değil. Ben telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Tabii ki yarışmacı. İyi akşamlar Erdinç Bey, Kenan İmirzalıoğlu ben, nasılsınız?
İyi akşamlar Kenan Bey. Hayırlı akşamlar olsun.
Teşekkür ederim. Yarışmacımız Alper Dinçer 3. soruda takıldı, size danışmak istedi.
Evet.
Buyurun.
Alper şimdi soruyu okuyacak, 30 saniye süreniz olacak.
Aynen.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Hadi. Hocam, Türkiye'de futbolda Erkekler Süper Lig'de 2021-22 sezonu şampiyonu hangi takım olmuştur? Türkiye'de futbolda Erkekler Süper Lig'de 2021-22 sezonu şampiyonu hangi takım olmuştur? A. Fenerbahçe, B. Beşiktaş, C. Trabzonspor, D. Galatasaray. Önceki senenin şampiyonu kimdi hocam? Ben arada kaldım da.
Trabzonspor.
Bu sene değil de Trabzon değil mi? Tamam. Tamam.
Evet, Trabzon.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Size hayırlı günler. Hayırlı.
C. Trabzonspor son kararım. Ya boşuna harcadık ya.
Sorumuz geliyor. Şimendifer hangisinin diğer adıdır?
Şimendifer.
A. Gemi, B. Tren, C. Uçak, D. Zeppelin.
Şimendifer. Şimdi gemi. Yarı yarıya joker hakkımı kullanabilir miyim?
Tabii ki yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Yanlış olan iki seçenek eleniyor.
Aha, çok iyi oldu.
B. Tren, C. Uçak.
Uçak mı tren mi şimdi ya? Şimendifer. Uçak. Ben seyirciye sorma joker hakkımı da kullanabilir miyim?
Tabii ki. Sevgili seyirciler, şimendifer hangisinin diğer adıdır? B. Tren, C. Uçak.
Hiç bilmiyorum ya.
Süreniz 10 saniye.
Sıfır bilgi ya.
Sevgili seyircilerimiz %79 oranıyla B şıkkı demişler.
Tamam. Seyirciye güveniyorum. B tren son karar.
Birinde sorumuz geliyor.
Sağ ol. Gelsin. Lütfen.
Cebeli Tarık Boğazı hangi ikisini birbirinden ayırır? A. Asya ve Amerika. B. Afrika ve Avrupa. C. Avrupa ve Asya. D. Asya ve Afrika.
Afrika ile Avrupa işte. Şuradan şöyle. B. Afrika ve Avrupa son kararım. Asya değil abi o. Evet. 30'a gelsek.
Tebrik ediyorum Alper.
Çok teşekkür ederim.
Değil mi? Kuzeyde İspanya, güneyde Fas.
Aynen. Bas.
Sıra geldi 6. sorumuza. 10.000 lira değerinde sorumuz geliyor. Hangisi Penelope Cruz ve Javier Bardem'in birlikte rol aldığı bir film değildir?
Cruz.
A. Barcelona Barcelona. B. Hamon Hamon.
Aman aman.
C. İhtiyarlara yer yok. D. Herkes biliyor.
Jokerim kalmadı. Atmak zorundayım. Hiç bilmiyorum yani. Penelope Cruz ve Javier Bardem. Cam cam ihtiyar. Herkes biliyor. Everyone değildir.
Son 15 saniye Alper.
D herkes biliyor son kararım. Yani başka Allah attık. 2000 alırsak var ya.
Maalesef doğru cevap.
Riske değerdi ya. Çok para yoktu aslında.
Nasıl?
Riske değerdi bence yani.
Evet. Tabii ki o senin kararın. Ediyorum. Seni 2000 lirayla.
Sağ olun.
Nasılsın Sıla?
Sıla'yı tercih ediyorum. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Seni tanımak isteriz.
24 yaşındayım. İsmim Sıla. İstanbul'da yaşıyorum. Şile'den geliyorum. İç mimarım. Bu sene okulumu bitirdim. 8 aydır bir Şile'de mimarlık ofisinde çalışıyorum.
Tebrik ederim. Hayırlı olsun.
Aslen Aydınlıyım. Aydın'da yaşıyordum. Üniversite için buraya geldim. Ailem Aydınlı.
Değerli izleyenler, Milyoner başlıyor.
Hangisinin başlıca dinleyici kitlesi bebeklerdir? A. Akademik makaleler. B. Maniler. C. Ninniler. D. Rock and roll.
C'ler son kararım. <laughs> Çok korkuyordum ilk sorudan eğleneceğim diye.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sırada ilk baraj sorumuz var. 2000 lira değerinde sorumuz geliyor. Basketbolda ceza alanı dışından atılan topun potaya geçirilmesi sonucu kazanılan üst sayı değerindeki atış hangisinin sözlük tanımıdır? A. Birlik. B. İkilik. C. Üçlük. D. Dörtlük.
Yani umarım çelişkili bir soru değildir. Düz mantıkla ilerleyeceğim sanırım.
Süren azalıyor Sıla.
C üçlük son kararım. <laughs> Biraz korktum. Şu an rahatladım. Çok iyiyim. <laughs>
Tebrik ediyorum Sıla.
Teşekkür ederim, sağ olun.
İlk barajı geçtin, 2000 lirayı garantiledin.
Teşekkürler.
Sırada üçüncü sorumuz var. 3000 lira değerinde sorumuz geliyor. Panama Kanalı nerededir? A. Meksika. B. ABD. C. Fas. D. Panama.
Gene bir çelişki var mı acaba? Panama kanalı Panama'dadır diye düşünüyorum. Ama eğer başka yerdeyse çok üzülürüm. İçimden düşünüyorum ama. Ben de Panama diyorum, son karar.
Emin miydin Sıla?
Değilim.
Değilsin. Bakalım ne olacak?
Çok üzülürüm. <laughs> En korktuğum şey çelişkili alsa caydırıcı sorular.
Üçüncü soruydu ama.
Evet. Ama belli de olmaz. Kim milyoner olmak ister deyim. Her şeyi düşünüyorum şu an. <laughs>
Peki ama üçüncü sorularda çok öyle sorular gelmiyor aslında.
Evet.
Sırada dördüncü sorumuz var. 5000 lira değerinde sorumuz geliyor.
5 makinenin 5 cihaz üretmesi 5 dakika sürüyorsa 100 makinenin 100 cihaz üretmesi ne kadar sürer? A. 5 dakika, B. 25 dakika, C. 1 saat, D. 1 saat 40 dakika.
5 makine 5 cihaz üretmesi 5 dakika sürüyorsa, yani bir cihaz, bir 5 makine 5 cihaz üretmesi. Yani makina 100, doğru mantık yani. 5, 100 makine. Cevap veriyorum.
Lütfen.
D 1 saat 40 dakika son karar. Nasıl yani? 5 makinenin 5 cihaz üretmesi 5 dakika sürüyorsa.
Bir makine 5 dakikada bir cihaz üretiyorsa 100 makine 5 dakikada 100 cihaz üretir.
Evet.
Buldum.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Seni tanımak isteriz.
Tabii, ben Sümeyra Doğan, 20 yaşındayım. Antalya'dan katılıyorum. Antalya'da ailemle beraber yaşıyorum. Akdeniz Üniversitesi'nde işletme bölümünde 1. sınıf öğrencisiyim.
Değerli izleyenler, Milyoner başlıyor. Oyuncuların çemberimsi bir şekil oluşturup döndüğü ve çalan müziğin durduğu anı beklediği hangi adla bilinen bir oyun vardır? A. Gardırop çizmece. B. Abajur kırmaca. C. Sandalye kapmaca. D. Kanepe sökmece.
C. Sandalye kapmaca son kararım.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Sırada ilk baraj sorumuz var. 2000 lira değerinde sorumuz geliyor. Hangisi iki şey arasında boşluk bırakmak anlamında kullanılan bir ifadedir? A. Eylül bırakmak. B. Ekim bırakmak. C. Kasım bırakmak. D. Aralık bırakmak.
D. Aralık bırakmak son kararım.
Sümeyra, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
İlk barajı geçtin, 2000 lirayı garantiledin. Bir hedef var mı aklında?
Hedef var. İkinci barajı görmek istiyorum. Daha sonra 9. 10. soruları da umarım görürüm.
Umarım. Sırada üçüncü sorumuz var. 3000 lira değerinde sorumuz geliyor. İnsan vücudunu oluşturan elementlerden kütlece en fazla olan oksijen adlı elementin simgesi nedir? A. O B. Ok C. OS D. OJ.
A, O son kararım.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Dördüncü soruya geldik. 5000 lira değerinde sorumuz geliyor. 2020'den sonraki ilk artık yıl hangisi olacaktır? A. 2022 B. 2024 C. 2028 D. 2032.
Artık yılı son olarak 2016'daydı, 2020'deydi diye hatırlıyorum. 2028, 2020. Heyecanıma verin, bunu seyircilere sormak istiyorum.
Tabii ki. Sevgili seyirciler, 2020'den sonraki ilk artık yıl hangisi olacaktır? A. 2022 B. 2024 C. 2028 D. 2032. Süreniz 10 saniye. Sevgili seyircilerimiz %87 oranıyla B şıkkı demişler Sümeyra. Sen ne dersin?
2016, 2020, 2024. Ben de öyle düşünüyordum. B, 2024 son kararım.
Tebrik ediyorum Sümeyra. Önce dinleyeceğiz. Sorumuz sonra gelecek. Dinlediğiniz Beni Bırakın adlı şarkıyı kim seslendirmektedir? A. Levent Yüksel B. Rafet El Roman C. Hakan Peker D. Fedon.
Yüreğim sokaklarda eskiyen taşlar gibi duruyorum, duruyorum. İniyor perde perde gecenin koyu rengi.
Yarı yarıya joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Tabii ki. Yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Yanlış olan iki seçenek eleniyor.
Haykıran şehir.
A. Levent Yüksel D. Fedon.
Oysa ben seni
A. Levent Yüksel son kararım.
De sorumuz geliyor. Tarık Akan hangisinde rol almamıştır? A. Canım Kardeşim. B. Mavi Boncuk. C. Köyden indim şehre. D. Ah Nerede?
Ben bunda telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Tabii ki yarışmacımız telefon joker hakkını kullanmak istedi. Jokerleri tanıyoruz. Mehmet Doğan, Gökçe Doğan, Orhun Koçak. Kimi arayalım?
Mehmet Doğan'ı arayalım.
Soyadlar aynı.
Amcam.
Amcan.
Evet.
Ne işle meşguldür Mehmet Bey?
Kendisi arıcı.
Arıcı.
Evet.
İyi midir Yeşilçam filmleriyle arası?
Evet, ona bu konuda güveniyorum.
Umarım doğru cevap verir. Arıcılığı Antalya'da mı yapıyor Mehmet Bey?
Erzurum'da yapıyor.
Erzurum'da yapıyor.
Evet.
İyi akşamlar Mehmet Bey. Kenan İmirzalıoğlu ben. Nasılsınız?
Teşekkür ederim Kenan Bey. İyi akşamlar. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim. Yarışmacımız Sümeyra Doğan 6. soruda takıldı. Size danışmak istedi.
Evet.
Sümeyra şimdi soruyu okuyacak. 30 saniye süreniz olacak. Hazır mısınız?
Evet efendim, hazırım.
Tarık Akan hangisinde rol almamıştır? Tarık Akan hangisinde rol almamıştır?
Heh.
Canım kardeşim, Mavi Boncuk, Köyden indim şehire, Ah Nerede?
Tarık Akan hangisinde rol almamıştır?
Evet. Canım kardeşim, Mavi Boncuk, Köyden indim şehire, Ah Nerede?
Ah Nerede?
Emin misin?
Filmde değil. Evet, Ah Nerede?
Emin misin? Tamam amcacığım. Ah nerede dedi amcam. Amcama güveniyorum. D ah nerede son kararım.
Ah Nerede? Rahmetli Tarık Akan Gülşen Bubikoğlu'yla oynamıştı. Çok da sevilen bir filmiydi. Köyden indim şehre olacaktı doğru cevap Sümeyra.
Amcama güveniyordum. Belki o da karıştırmıştır belki.
Evet. Muhtemelen Mehmet Bey. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, değerli konuklar, bir programın daha sonuna geldik. Son kararlarınız size hep mutluluk getirsin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.